Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Balkon kümesimi yeni abonelerim için ve eskiler için de nostalji olsun diye bir kez daha paylaşmak istedim. Bu görüntüler kendi kanalımda da mevcut olsun diye. Şimdiden iyi seyirler. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Bakıyorum. Kendim derken bunlar zaten hem Murat'ın hem benim. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane kırmızı. Kırmızı baskamız daha var burada. Yeni yumurtladılar. Çikolata tipleri de aynı gün aldık getirdik ama bunlarda henüz bir icraat yok. Çikolata kafa tip. Böyle tip tip bakıyorlar. Bunları rahat bırakalım. Evet, gelelim buraya. Burada da bangolarım. Bu erkek bango. Bu da onun dişisi. Altında böyle bir yavrumuz var. Bu yavruya bakıyorlar. Burada bir bangomuz daha var. Kara kuyruk. Burada bir bangomuz daha kara kuyruk. Şey, parça kanat. Onunla bu kara kuyruk eş ve diğer bangolarımın hepsi bunların yavrusu. Şu dişi hariç diğer göreceğiniz bütün bangolar aynı kuşun yavrusu. Burada gene o parça kanatla kara kuyruğun yavrusu. Kara kuyruk üstünde de bir lekeli katıyor. Maşallah demeyi unutmayın. Burada bir baskımız ve bir bangomuz da burada. Gel buraya. Jumbo posta. Burada da bir postamız var. Bakıcımız bunlar. Ondan sonra burada bir tane bangomuz daha var. Bu da bakıcılık yaptırıyorum ben bunlara. Parça kanatla kara kuyruğun diğer yavrusunu da bunların altına sürdüm. Bu da bembeyaz bir bangomuz olacak. Burada kırmızı kafa tipli bir kırığım var. Bu da bakıcılık yapıyorlar bende. Burada bir postamız var. Çeman Bursa. Bursa, Bursa, Bursa. Burada bir bakıcım daha var.
Altında da şöyle iki tane küçük yavrumuz var. Daha henüz et yavru. Burada var mı bir şey? Burada o da bakıcımızın eşi. Meşhur Tuncay Tuntaş kanalında sürekli boy gösteren. Bu bangoyu da dişi diye aldıydım. Erkek çıktı. Normalde çok tatlı bir dişi diye aldık ama erkek çıktı. Kümes erkek dolu. Evet, burada bakalım. Yine Tuncay Tuntaş kanalından aldığım yavruydu. O da uçuyor. Çok güzel bir uçuşu var. Burada bir tane postam var. Sabuni posta. Altında böyle bir yavrumuz var. Ayıtlanmış, temizlenmiş kuşlarımız böyle. Şimdi buradan bir tane postayı elimizden atalım. Geri kalanın hepsini kovaladım. Uçuyor zaten. Kümeste bakalım kaç kuş kaldı. Evet. Bizim kuşlar malum cam güzelleri uçtular. Oo, çok fırtınalı. Evet. Birkaç tanesini uçurmayı başardık. Kendileri uçtular.
Şimdi diğerlerini de uçurmaya çalışacağım. Odanın içine giriyorlar. Girmeseler toplu bir uçuş olamadı. Çoğunu kaldıramadım. Ama uçan kuşları da göremiyoruz. Bayağı dikeldi. Şu an görüntüde sadece bir tane var görüyorum ama evet, biraz birkaç tanesi geldi. Çok yüksekteler. Şu an üç dört tanesi uçuyor sadece. Diğerleri hepsi saklandı. Hepsi odaya girdi. Bu yavrumuz bakıcımızın yavrusu. Bunun yavrusu. Diğer yavru çok küçüktü. O yüzden yer değiştirdim. Birine iki tane, birine şey yaptık. Öyle. Uçan kuşlar da gelmeye başladı.
Dün bütün gün açıklardı. O yüzden bugün direkt saklandılar. Salma bırakıyorum ben genelde. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Benim kuşlar bu kadar. Murat uyanmadan telefonu yerine bırakayım. Bakalım belki hoşuna gider video, paylaşır. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefon kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.